Ne oluyor lan yukarıda? Üf, olay var. Hepsi birbirine girdi. Hadi bakalım kim kimi dövecek? Ben de araya giriyorum. Girebilir mi? Ne oldu, ne oldu? Vuramıyor musun bana? Aa, kıyamam. Çok yavaşım. <gasps> At gibi koşuyor. Nasıl koşuyorsun sen? Ah! Merhabalar, hoş geldiniz. İlk bölümde burada kalmıştık. Evet, ektiğimiz ağaçlar çıkmadı. Bir uyuyup uyansak çıkar mı acaba? Bilmiyorum ama. Bakalım, bir şuradan inelim aşağıya. Üstümüzü de kapatalım. Tamam. Şimdi ağaçlar olmazsa ilerideki ağaçları keseriz. Yani yaparız bir şeyler. Evet, sığınak yapmamız lazım. İlk etapta başımızı koyacak bir yerimizin olması lazım. Yakınımda bir hayvan var. Ah, çıkmış ağaçlar. Çok güzel. Çok güzel. Tamam. Ne yapalım? Ne yapalım? Şunu bir komple bitirelim mi? Bence yapalım bunu. Ama tabii öncesinde bir ateş yakmamız gerekiyor. Yakınlarda yabani hayvan... Tamam, yokmuş. Tamam, şunu bir alalım. Şöyle bir yakalım. Şunu da bir kıralım. Bir işe yaramadı. Pardon. Çok saçma. Toplu yaktığın zaman yani 3 tane atıyorsun mesela, bir tane büyüyor. 3 tane büyümüyor. Saçma olmuş o. Oyunun hatası yani. Biz bir şey bulduyduk. Bakır bulmuşuz da bir tane veriyor. Yani. Ha. Şöyle yapalım. Hop hop hop. Tamam. Bu ağaçların hepsini alalım. Bunların hepsi bizim işimize yarayacak şeyler.
Sığınak yaparken de, başka şeyler yaparken de. Şimdi sığınağımızı nereye yapalım? Burası iyi mi sizce? Çok ortada biliyorum ama idare eder gibi de. Bir de bunun için bizim taşa ihtiyacımız var. Öncelikle şunları bir dönüştürelim. Sonra bir sopa yapalım. Sonra bir şundan bir tane daha yapalım. Hatta bir tane daha yapalım. Şu mezar taşını atalım. At at at. Gereksiz. Tamam. Taştan yapacağız. Taşa ihtiyacımız var. Şimdi taşları alalım. Merdiven yapmamız lazım. Aşağıya kadar uzatacağız madeni. Şimdi hatırladım. Heh, buradan uzatırız aşağıya da. Aa, niye atladım ben merdiven yapmadan? Harbiden. Dur. Tamam. Bir de kapak da yapmamız lazım. Bir saniye. Şunu da al. 1, 2, 3, 12 tane. 8 taneye gerek yok ki. Neyse. Dursun bir köşede. Bana geliyordu, gördünüz mü? Gitsene yavrucuğum. Heh. Vallahi korkuyorum. Evet, üstümüzde bekliyor ya. Gerçekten. Girebilir mi?
Ne oldu, ne oldu? Vuramıyor musun bana? Aa, kıyamam. Akrap. Aa! İkinci de var. Geldi bak bak geldi. Atabileceğim bir şey var mı? Şunu mu atsam kafasına? Atmayalım, atmayalım. Dur bakayım, hızlı giriş teknikleri deneyelim. Hop girip aşağı iniyoruz. Burada beni vururlar. Gerçekten burada beni vururlar. Şunu da alalım. Şunu da alalım. Ya benim üstüme koşuyorlarmış gibi korkuyorum ya. Gerçekten. Şunu da alalım. Şuraları toprakla kaplamak istiyorum. Bir ısınmamız lazım. Tamam, ısınalım. Aşağı inip kasa yapalım, içine eşyalarımızı atalım. Gereksizleri. Tamam, şimdi. Oh be. Şu eti yiyelim. Çünkü açız zaten. Şu, şu, şu. Şu, şu. Aa, fırınımız. Fırın ocağı da kuralım. Heh. Tamam. Bu da okey. Meşale kalsın. Meşale nereye gitti? Heh. Şu kalsın. Şuna belki tuzak kurarız. Bu da kalsın. Şunu bırakalım. Şunu bırakalım. Şunu bırakalım. Şunu bırakalım. Tamam. Ne oluyor lan yukarıda? Üf, olay var. Hepsi birbirine girdi. Hadi bakalım kim kimi dövecek. Ben de araya giriyorum. Hadi. Niye vuramıyorum? Vuramıyorum. Ah, kurtlar da birbirine vuruyor. Buna vurmayalım. Bu var ya, bu bufalo bizi öldürür.
Ana olay çıktı. Yiyin birbirinizi. Lan hadi. <laughs> Vuramıyorum. Sen nasıl hızlanıyorsun öyle at gibi? Ana. Ha, bir tane deri buldum. Deriyi alayım. Deriyi alalım. Nereye? Bana mı geliyorsun? Bir vuruşluk canı kalmış. Artistlik yapmaya gidiyor. Bak bak bu da bak bak bak. Nereye? Neyse dur. Deri daha önemli. Kıyafet yaparız. Bir şey diyeyim mi? Yemek konusunda sıkıntı çekmeyeceğiz gibi geliyor bana. Lan! Kurnaz. Aa. Bir dakika. Hemen şey yapmamız lazım. Hasta olacağız yoksa. Vallahi bu kılıç var ya hayatımızı kurtardı. Bu kılıç olmasaydı imkansız yani böyle şeyler. Gidip böyle kimseye artistlik yapamazdık. Neyse renge yine bulaşmayalım. Niye çıktım geziyorum bilmiyorum açıkçası. Bizim kendimizi geliştirmemiz lazım. Da deri de lazım aslında bize. Mantıken. O kadar çatıştınız. Kimse kimseyi öldüremedi. Ne anladım ben bu işten? Şunu bir alalım. Çıkamadım üstüne. Gel yavrucuğum gel. Bu arkadaşlarıyla mı şey yapıyor? <gasps> Kaplanın üstüne gitme işte. Vallahi kaplan bize saldıracak. Çok yavaşım. <gasps> At gibi koşuyor. Nasıl koşuyorsun sen? Ah! Niye kaçıyor? Niye kaçıyor? Vuracağım. Niye vuramıyorum ben buna? Öf. Neredeyiz? Hemen gidelim eşyalarımızı alalım. Nerede öldüm? Evin önünde ölmüşüm. Bak bak etlerimi yiyor. Hii, ağzınıza tüküreyim. O etleri ben yiyecektim. Gel gel, senin canın azaldı. Gel.
Ne oldu? Gitme işte. Niye vurmuyor? Abi kafayı yiyeceğim ya. Bildiğim vurmuyor adama. Heh. Oh, rahatladım. Şunu da alalım. Sanki bu tarafa da gitti bir para. Oh, bir sürü et, deri, pantolon da giyelim de. Pantolon da. Kıyafet yapalım ya. Sanırım kıyafet ya öf. Kıyafet yapabilecek kadar derimiz oldu diye düşünüyorum. Oy, yoruldum vallahi. <laughs> Neyse, dediğim gibi yiyecek konusunda sıkıntı çekmeyeceğiz. Şuraya bakın arkadaşlar ya. Yalnız beyaz leopar dolu. Kaplan, leopar. Leopar o. Ben sürekli kaplan dedim ona. Neyse, sadede gelelim. Giriş kapısı yapmadık bu arada. Ben hatırlamıyorum giriş kapısını yapmayı. Şuradan. Bu şekildeymiş. Tamam, çok basit. Hemen bir kapı yapalım kendimize. 5. Şunu da al. Aşko üşüme. Sen bana lazımsın. Bak böyle daha iyi aslında. Giriş çıkışımız daha kolay. Tamam. Üf, şu şey olayına alışamadım hala. Dur, eti pişirelim. O sırada biz iyileşiriz. Bir de uyuyalım. Oh mis. Of. Yalnız çok komikti o, dışarı çıktım. Herkes birbirini yiyor böyle. Kurtlar. Kurt. Kaplan diyeceğim. Bak leopar, kurt, leopar. Buffalo muydu o? Buffalo diyelim gitsin ya, ne olacak? Heh, afiyet olsun. Şapkanı da tak kafana. Şimdi sana kıyafet yapalım bir tane. Üşümeyeceğin bir kıyafet olsun. Bir dakika. Bizde de vardı deri. Şunu da alalım. Bu pantoldu sanki. Yo. Tamam. Heh. Bak güzel oldu. Ayakkabımız ne durumda? Bitmek üzere. Ayakkabı yapalım biz. Ben güvenmiyorum bu ayakkabıya.
Evet, ayakkabı yapamıyoruz. Öyleyse yapacak malzemeler alıp gelelim. Hadi be, sopayla daha hızlı kırmıştım. Şöyle yapalım bunu. Burada dönüştürelim. Heh. Oh be. Şunlar çıkar. Heh. Şimdi sandığımıza yine gereksizleri atalım. Şu, şu. Bayağı deri toplamışız. Tamam. Bence bunlarla gidebiliriz. Zaten ava gidiyoruz. Son bir av daha yapalım. Bunlar ne yapıyor burada? Parti mi veriyorlar? Vallahi güzelmiş ha. Bir aradalardı ya, kaçamadı hiçbiri. <laughs> Oh. Et. Gelsin etler. Şu ileriye keşfe gitsek iyi olur aslında. Bunları da bir fırının içine atayım. Gerçi fırına atarsam pişecek. Ne yapalım? Şuraya atalım. Tamam. Karşıya bir gidelim. Leopar göreceğimize eminim bu arada. Fark ettiyseniz üşümemiz gecikiyor dememle birlikte. <laughs> Evet, ayı var. Ayı tarafından gitmeyeceğim. Kurt var. Bakalım. Hiç de bir şey yok. Şu gördüğüm şey ne? Geyikmiş. Vallahi hiçbir şey yok. Bir şey değil mi? <laughs> Çok sıkıcı geçecek. Etrafta hiçbir şey yok. Vallahi bak avcı olduk çıktık ha. Yani ne yapabiliriz onu düşünüyorum. Yani ilk seride güzel geçmişti. İki tane ayı var sandım. Bir taneymiş. Ya evimiz güzel. Şimdilik. Tamam kuzum, gidiyoruz işte eve. Şuradaydı sanırım evimiz. Evet.
Öf, korkuyorum ya. Yani korktuğum şey serinin devamını getirememek. Çünkü ilkinde 10 bölümde pes etmiştik. Bunda bakalım ne yapacağız. Merak ediyorum açıkçası. Şunları pişirelim biz, hem de ısınmış oluruz. Peki yetecek mi? Yeter umarım. Uyuyalım. Neyse, bu bölümde bu kadar olsun. <laughs> Ben yoruldum zaten. 25 dakika olmuş, videoya başlayalım. <laughs> İyi gidiyordur umarım. Bilmiyorum hoşunuza gidiyor mu, beğeniyor musunuz ama neyse. Bu bölüm bu kadardı arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.